Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Ben Esra, ben Seval, ne yapıyoruz bugün? Ön tanıtımı izleyeceğiz arkadaşlar. Şirketin ön tanıtımı.
Evet arkadaşlar, şirketin ön tanıtımı gelmiş.
Ay çok heyecanlı.
Şimdi hemen önce onu izleyeceğiz. Sekreter, yeni kalemlik, kağıtlar. Acaba içerisinde makine falan mı olacak? Onu mu gösteriyor?
Evet, nasıl bir şirketiniz olsun isterdiniz arkadaşlar?
Değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, bu şirket çok eğlenceli bir şirkete benziyor.
Bu kadar çok tanıtım geldiğine göre çok yakında şirket açılacak demektir arkadaşlar.
Evet, çok yakında açılacak.
Şimdi
Arkadaşlar haberiniz varsa bu videoyu ilk biz çektik.
evet arkadaşlar.
Evet, ilk biz çekiyoruz tanıtım videosunu.
Her şeyden haberdar ediyoruz sizleri arkadaşlar. Şimdi harika bir hikaye yapacağız sizin için.
Çünkü sistem görünüyor. Ay!
<laughs> Hikayemiz neydi?
<laughs> Ay ay ay.
Okulda sınava çalışmayıp kötü not alan kız.
İki tembel öğrenci, iki tembel arkadaş ve başlıyoruz.
İki tembel öğrenci.
Arkadaş.
Hadi bebeğim, uyku vakti geldi. Bakalım ablan ne yapıyor? Kızım, sen ders çalışmadın mı?
Anneciğim çalıştım çalıştım da öyle dolanıyordum ya, ne yapayım diye. Başka ne yapacaktım bilmiyordum, unuttum ben ya.
Kızım yarın sınavın var. Bir an önce dersini çalış, sonra da uyu. Bak akşam hava karardı.
Aa, sınavı unutmuştum anne. İyi ki söyledin anne. Seni çok seviyorum anne.
Uya ben de uçaya gideceğim ama ne yapacağım?
Evet.
Şekerim.
Sen şimdi uyuyacaksın, sonra okula gideceksin.
Uf ya ben de işte yapacağım.
Evet. Hadi bebeğim yatağına. Uyu bakalım.
Hapus, hapus, hapus.
Ben de çok yoruldum, gideyim uyuyayım bir an önce.
Ay bakayım annem gitmiş mi? <gasps> Annem yok. Aman ya boş ver sınavı. Bu sınavda iyi ama not almasam öbür sınavda alırım. O yüzden ben biraz TikTok çekeyim, dans edeyim. Like'lar bana gelsin. Oh, dans edeceğim ya şimdi arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz diyeceğim. Dans zamanı. Yuhu. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. TikTok. Ay of, dans et dans et, bacaklarım yoruldu zaten ki arkadaşım da yok. Keşke yanımda bir arkadaşım olsa ama telefonla ararım. Arayayım arkadaşımı.
Arama arkadaşını.
Denenin denenin.
Uyu.
Alo.
Efendim Seval.
Ay ne yapıyorsun ya arkadaşım, seni özledim ya.
Ben de seni çok özledim. Yarın sınav var ama hiç çalışmak istemiyorum. O yüzden telefonla oynuyorum, oyun oynuyorum, dans ediyorum.
Ay ben de kanka ya dans ettim, anneme çalışacağım dedim. <laughs> Çok komik.
Evet kanka, telefonu kapatma tamam mı? Şimdi sana bir şey göstereceğim.
Tamam tamam hadi göster.
Şunu şöyle koyalım. Görüyor musun kanka?
Görüyorum görüyorum çok net. Ne yapacaksın şimdi?
Bak şimdi bak.
Oo yeni evet yeni hareketler öğrenmişsin kanka.
Gördün mü? Nasıl dans ediyorum? Ya çok muhteşem oldu ya böyle. Bak şimdi bir de şu da var.
Bakayım.
Hop hop.
Oo hareketlere bak ya arkadaşlarım, çok güzel, başarılı. Bana da öğretirsin.
Tamam tamam, öğretirim.
Kanka annem geliyor. Ben telefonu kapatıp yatıyormuşum gibi yapacağım.
Tamam tamam, ben ses yapmam, sen hadi uyumuş gibi yap. Alo Seval, duyuyor mu kız beni? Gerçekten mi uyudun kız Seval? Uf ya, bu da gerçekten uyudu, neyse. Ay ben de çok yoruldum zaten, dans et, telefonda konuş. Saat de çok geç olmuş, uyumam lazım. <gasps> Ah,
Günaydın, günaydın bebişim. Hadi uyan artık.
Yaşasın ama ben otele gitmedim.
Sen okula daha gidemeyeceksin.
Neden?
Çünkü sen daha çok küçüksün. Sen benim bebeğimsin.
<laughs> Ben bebeğim.
Kızım hadi artık uyan.
Ay anne, anne 5 dakika daha uyuyacağım ne olur ya.
Abla uyum. Abla bak.
Hayır kızım, bugün sınavın var. Hadi kalk.
O şimdi uyudun.
Ne? Sınav mı? Tamam anne ya, unutmuştum ben sınavı. Ay.
Hadi hazırlan, ben sana kahvaltı hazırlıyorum.
Tamam anneciğim.
Hemen gel kahvaltını yap.
Tamam anneciğim.
Abla de çığırsam böyle olur abla.
<laughs> Hemen hazırlan.
<laughs> Uf, hazırlanıyorum hazırlanıyorum. Ay çok pişmanım. Keşke sınava çalışsaydım ya. Sabah olunca bu pişmanlık hissi geliyor bana hep. Neyse akşamları gidiyor ama olsun. <laughs>
Gel bebişim, seni şöyle mama sandalyesine koyalım.
Mama sandalyeye ben oturmayacağım. Oturdum. Of.
Şimdi sen sütünü iç bakalım.
Çocuk.
Müstesna, kahvaltı hazır mı?
Ay hazır hanımcığım. Her şeyi yaptım. Uyandım benim kuzucuklarım.
Evet evet, uyandılar. Ben şu yumurtaya bakayım, yanacak yoksa.
Hulusi, Hulusi.
Kızım hadi insene, geç kalacaksın.
Geliyorum anne, tamam, çantamı almıştım. Ay anneciğim ya, ben bir tane böyle poğaça gibi bir şey attım ağzıma, yeter, doydum. Teşekkür ederim. Hadi keep bye.
Müstesna, sen yaptığın alışverişi dolaba yerleştir. Bebişle ilgilen, ben biraz spor yapacağım.
Ay tamam anacığım. Ay bu şehirli hanımlar da her şeyi hizmetçilere yaptırıyorlar ya. Analıktan bir haberler ya.
<laughs>
Ben neydi mısın? Ben onunla oynayacağım, onun. Onun oynamak istiyorum. Oyun.
Tamam kızım, sen Müstesna ablanla oyun oyna. Ben de hazırlanıp biraz spor yapayım.
Kendi basıma.
Tamam, kendi başına oyna bakalım yerde. Hop. Sen şimdi birazcık yürümeye çalış. Aferin sana. Ayakta dur bakalım. Bütün gece uyudum, oyun oynadım, bir sürü şey yaptım. Ay, sınavdan çok kötü not alacağım. Telefonda konuştuk, dans ettik, elbise denedik, makyaj yaptık ama sınava hiç çalışmadık.
<laughs> Boş ver kanka ya. İkimiz de eksi alırız. Annelerimiz ikimize de kızamaz o zaman. <laughs> Ama birimiz fazla alsaydık diğerine kızardı.
O zaman hadi binelim otobüse.
Hadi gidelim. Ay dur, en öne oturalım. Oh be, en önü kaptık yine.
Sınav çok kötü geçecek, çok.
Öyle demek kanka, kopya çektim ben. Bizden bir önceki sınıftaki yazılı sorularını ben alırım. Onlara bakarız, yazarım, merak etme sen. Ben çok akıllıyım kızım.
Ya kanka, sen de olmasan ben ne yapardım?
Vallahi pek hayatta kalamazdın gibi. <laughs>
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 Tamam, al çantanı.
Bunlar harika arkadaşlar. Ölümüne kankalar.
Sınava çalışmadığımız gibi bir de okula geç kaldık.
Ay bir şey olmaz kankacığım ya. İlk dersimiz belki boştur. Hadi gidelim.
Dileriz öğretmenim. Sınava biraz geç kaldık.
Özür dilerim.
Tamam çocuklar, oturun.
Kiraz. Kız. Bana bak Kiraz, çalıştın mı? Kopya ver ha. Kopya vermezsen seni kantinde sıkıştırırım ha. Tamam mı? Kopya vereceksin. Tamam kız Kiraz.
Ne oldu kanka, Kiraz kopya verecek mi bize?
Bilmiyorum, vermezse çok fena yaparım onu kantinde.
Öğretmenim, öğretmenim, bunlar benden kopya istiyorlar.
İspiyoncu! İspiyoncu yok öyle bir şey bir kere.
Sen görürsün kızım. Senin hayatını mahvedeceğim. Göreceksin gününü.
Ay bunlar ne biçim öğrenci? Hem ders çalışmıyorlar hem de böyle zorbalık yapıyorlar.
Evet, sınav başladı çocuklar. 1, 2, 3. Hadi başlayabilirsiniz.
Ya başlayalım da çalışmadım ki. Nereye baksam, sağıma bakayım, soluma bakayım. Ay tavana mı bakayım? Dur ya.
En iyisi bu uyusun sınavda. Zaten çalışmadım.
Evet aman uykum geldi. Uyuyayım bari.
<laughs> Oh be, şöyle temiz havada bir yoga yapalım. Bir şöyle yapayım. Dinleniyorum, rahatlıyorum. Bir de böyle yapayım. Karnım ağrıyor çünkü. En sevdiğim hareket. Bayılıyorum bu harekete. Müstesna. Kızım, oradan benim smoothie'mi getir bakayım.
Ay getiriyorum anamcığım. Smoothie, Smoothie'yi bir an önce götürmeliyim Smoothie'yi. Hanımım şimdi kızabilir bana. Smoothie'ci geldi. Ha, buyurun hanımım.
Teşekkür ederim Müstesna. Sen gidebilirsin.
Peki hanımım.
Efendim? Ne? Sınavda çok kötü bir not mu aldı? Sıfır mı aldı? Nasıl olur? İnanamıyorum. Bütün akşam ders çalışmıştı halbuki. Sadece o da değil. Esra da çok kötü not aldı. Ne? İkisi de mi? Ah, tamam tamam öğretmenim, görüşürüz. Hoşçakalın. Ah Seval ah, ben sana biliyorum yapacağımı, sen bir eve gel.
Hey anneciğim, eve geldim ben. Çantamı attım, dana gibi yatmaya geldim. Neredesiniz ya? Evin güzel kızı, tatlı kızı geldi.
Canım kızım, sınavın nasıl geçti?
Anneciğim biliyorsun bütün gece çalıştım. Yaptım, inşallah iyi not gelecek.
Seni küçük yalancı seni. Öğretmenim beni aradı. Sınav boyunca dana gibi uyumuşsun, dana gibi.
Eyvah yakalandım. Kim söyledi sana bunu anne?
Öğretmenin aradı beni. Bana seni şikayet etti. Sadece sen değil, Esra da aynı şekilde yatmış.
O zaman kızmazsın. İkimiz de aynı şeyi yapmışız. Kızmazsın değil mi anneciğim?
Çok kızıyorum, çok sinirleniyorum. Bundan sonra sana telefon, televizyon, tablet, her şey yasak. Parka da gidemezsin.
Ya anneciğim ya. Hayatımın can damarı telefonunu bana nasıl yasak olabilir ya? Ne olur alma telefonumu, bir daha hep çalışacağım. Söz veriyorum anneciğim, lütfen lütfen.
Hayır, bitti. Bundan sonra hiçbir şey yok. Notların düzelene kadar sana yasak. Her şey yasak.
Tamam anneciğim, ben de bir an önce Bütün notlarımı düzeltirim.
Yaptığım spordan da hiçbir şey anlamadım.
Söyle.
Yoga da boşa gitti. Smoothie de boşa gitti. Of ya, ben bu çocuklarla ne yapacağım?
Hadi.
Evet arkadaşlar, bir hikayemizin daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz. Başka videolarda görüşürüz. Abone olup bildirim zillerini açın. Öpücükler. Size de hoşçakalın.
Hoşçakalın.